Yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Bugün kısadan hisse sohbetimiz şu aslında. İnsan hayatında manevi olarak kendini yapma zorunluluğunda hissettiği haller ile davete icabet edilmesi gereken haller birbirinden farklıdır. Yani biz sürekli olarak hayatımızda bir şeyleri yaptığımızda manevi olarak, yani ibadetimizi tam yaptığımızda iyi bir insan olacağımızı, ibadeti tam yaptığımızda her şeyin normal gideceğini, ibadetimiz tam ve eksiksiz olduğunda ise aslında her şeyin bizim yanımıza olumlu bir şekilde gelişeceğiyle ilgili bir düşüncemiz var. Bakın değerli dostlar, ibadetimizi yapabilmek ve huşu içinde yapabilmek veya yük olmadan kendimize yapabilmek Allah'ın bize bir lütfudur ve bizi davet eder ve icabet ettirir. Fakat kimi zaman da bu ibadeti yapmak için çok güçlü bir irade gösteririz ama yaparken huşu içinde olamayız, aksatırız, eksiltiriz, fark etmeden hatalar ve yanlışlar yaparız. Bunların hepsi aslında insanın mertebesel haliyle alakalıdır. Yani ne demek bu? İnsanın mertebesi değişkendir. Her an ve her dakika yaptığımız konuşmalarla, düşüncelerle, duygularla, fıtrati davranışlarla mertebemiz iner, çıkar. Bu haller sürekli olarak gerçekleşir. Bu sebeple lütfen sabır halinde kalarak ibadetlerimizi yapmaya çalışıp nasıl oldu, kabul oldu mu, eksik oldu mu, ben iyi bir insan mıyım, acaba neyi yaparsam hayatımdaki bunlar düzelir? Bizim görevimiz ibadetimizi yapmak üzere niyetlenip Allah'tan sabır dileyip, Allah'tan güç kuvvet isteyip ibadetlerimizi yapmaya özen göstermemiz gerekiyor. Onun takdiri, sevabı, günahı, bunların hepsi Yüce Rabbimizin inisiyatifinde olan, Yüce Rabbimizin karar verdiği hallerdir. Hem namaz kılıp ben çok güzel namaz kılıyorum diyemezsiniz. İşte ben sürekli olarak insanlara yardım ediyorum, elim çok açıktır diyemezsiniz. Sizin yaptığınız her şeyin takdiri Yüce Yaradan'a aittir. Kendi yaptığınızı kendiniz değerlendirirseniz o zaman bu işte bir terslik var. Biz insani olarak fıtratımızı muhafaza etmeye çalışmak, iyi niyet üzerine yaşamaya çalışmak, kolaylaştırmak üzere ve Allah'ın verdiği rızık, bolluk ve bereketi kendi ihtiyaçlarımızı tamamladıktan sonra Allah yolunda harcamakla yükümlü olan varlıklarız. Ve unutmamak gerekiyor, İnsan her yapmış olduğu hali kendi eliyle, diliyle yapıyor. Fakat buna rağmen Yüce Rabbimin sonsuz merhametiyle birçok şeyi aslında günahımızı örterek ve sevaplarımızı çoğaltarak bizim gündelik hayatımızı normal yaşayabilmemize olanak sağlıyor.
Dolayısıyla kendimize ait olmayan, yani kendi inisiyatifimizde olmayan halleri sanki kendi inisiyatifimizdeymiş gibi değerlendirirsek o yükü taşımak bizim için çok zordur. Çünkü Rabbim bize zor olanı değil, kolay olanı vermiştir. Biz ne yapmamız gerekiyor? İnsanız. Ne yapmamız gerekiyor? İnsani fıtratımızı muhafaza etmeliyiz. İnsani fıtratın ne demek olduğunu, ibadetin ne demek olduğunu, ibadeti Yüce Rabbim bize neden verdiğini ve bu ibadet esnasında yapılması gerekenleri, bunlar bizim inisiyatifimizdedir. Ama bunun üzerinden ibadetsel çalışmalarımızda yaptığımız fiili davranışlarda bunu bir değerlendirmeye sokmak, günahları, sevapları kendimizce bilmeye çalışmak, bunlar insana ağır gelen şeylerdir. Allah açık ve net Kur'an-ı Kerim'de günahları, sevapları, her şeyi yazmıştır. Bunları okuduktan sonra, yanlışla doğruyu öğrendikten sonra, yanlıştan kaçıp doğruda kalmaya çalışmak, Allah'ın rızasını almak için yürümek, Allah'ın rızası üzerine hayatımızı sürdürmek üzere programlayıp kendimize kendi işgüzarlığımızdan gereksiz şeyler yükleyerek Allah'ı sanki azap veren bir yaratıcıymış gibi, yaradanmış gibi düşünüyor olmak bu insanın kendi nefsiyle alakalıdır. Allah'ın sonsuz, sınırsız bir merhameti, sonsuz bir lütfu ve bizim hayatımızda hayır üzerine gidebilmemiz için de sonsuz ilimleri bizim önümüze sermiştir. Bunları görmek yerine üzerimize vazife olmayan hallerle meşgul olmak insanın kendi kendine yapmış olduğu zulümdür. Bunun da bir hakkaniyeti vardır. Bunun da bir bedeli vardır diye düşünüyorum. O yüzden Rabbim bizleri nefsimizden muhafaza eylesin. Haddimiz olmayan yerlere dahiliyet gösterdiğimiz bütün hallerden Rabbim bizi affeylesin. Güzel bir gününüz olsun. Hayır üzerine bir gününüz olsun efendim.